Of. Yavuz da gitti. Yalnız kaldım. Acaba köyde ne yapıyor? Neyse yarın kuzenimi arayayım da onunla gezeyim. Neyse. Urbex'e gideyim. İnşallah ölmemişlerdir. Üç gündür oradalar.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederim.
İnsanlık görevi kanka. Da siz nasıl böyle şey oldunuz?
Oğlum bilmiyorum, karışık hikayeye boş ver lan.
Aha kanka o şey değil mi bizi açan ko- koydu İrbek'si?
Lan bu çocuk bizi hapseden çocuklardan biri, diğeri nerede? Sessiz olun, bence gidecek o parka. Orada parkta senin onun telefonunu çal bize getir.
Tamam.
Hadi git.
Selam. Selam. Tamam. Neyse elimde benim. Ee, telefonunu alabilir miyim?
Neden?
Biraz birini arayacağım da.
Çabuk ol.
Sağ ol. Parolanız ne?
sıfır yedi iki beş sekiz.
Tamam. Dur. Alo. Evet ben buradayım da şey. Bir arkadaştan telefon rica ettim de. Aha. Tamam ben seni sonra ararım. Hadi bay bay.
Lan! Telefonu!
Ah. İsmi kaybettim. Sandığımdan daha kolaydı. Hemen bunu o çocuklara götürmem lazım.
Çocuklar.
Efendim?
Yorucu.
Tamam hadi gidelim Viton'a bulmadan bizi. Hadi kaç.
Ben bu mahalleyi hiç beğenmedim.
Oğlum ben bu mağarayı hiç beğenmedim. Viton diyemişler.
En azından oturacak yer var.
Sen bunu nereden biliyorsun?
E burası benim eski mahallem.
Biz burasının ya, buranın yabancısıyız. Yeni geldik buraya aslında.
Vitona gitmek ister misiniz? Hem orada dinleniriz.
Olur.
Yo yo eve gidelim, yarın çıkarız. Çok geç oldu artık.
Tamam eve gidelim kanka.
Tamam hadi.
Yarın çıkarız.
Görüşürüz Ahmet.
Görüşürüz.
Of.
Kanka benim vaktim geldi toplanmaya.
Oğlum sen de bir dur ama dokuz aylık mısın? Üç gün orada kaldık. Daha ne istiyorsun?
Oğlum belki annem beni merak etmiştir. Hem daha bir şey yemedik.
Doğru diyorsun. Kaç gündür açız ya. Bir de bir şey yemedik. Annelerimiz biz merak eder.
Hadi benim evim şurası, ben gidiyorum.
Hadi. Ben de gidiyorum.
Ya. Oğlum ben onu sikeyim hangisidir?
Lan sen kimsin oğlum? Ah siktir. Videoyu aldı.
Ben görüşürüz.
Kanka.
Selamünaleyküm hocam.
Ne yapıyorsun?
Bana birkaç video defterim lazım. Paket aslında para alacağım.
Kaç para?
Dört yeter. Ne kadar olursa.
Lan bu Yusuf.
Şöyle ya bu Yusuf dövüyorlar.
Aa. Demek telefonu aldı piç.
Evet. Dur paramı ver.
Nasıl?
O nerede olacak?
Alo Gio.
Efendim Yiğit.
Şehire gelen iki kişiyi araştırmanı istiyorum.
İsimleri ne?
Savaş ve Yusuf.
Tam bir saniye. Savaş ve Yusuf Almanya'da birini öldürüp Adana'ya kaçan birileri.
Nasıl yani, bunlar şimdi katil mi?
Evet katil. Yanlarında telefon var. O telefonda cinayet videoları var. O telefonu çalıp bana video gönderirseniz ben size içerideki polislere gönderebilirim.
İyi tamam. Siktir, bunlar katil. İyi de ben bu telefonu nereden bulacağım? En son buradaydım. Acaba burada mı? Aha. Azıcık kırılmış ama neyse. Yanında dursun. Kes amına.
Kanka, oğlum Yiğit miydi neydi şunun adı?
Efendim?
Nasıl dövdü lan seni?
Evet adı Yiğit ama bilmiyorum nasıl dövdü kanka.
Oğlum nasıl bilmiyorsun?
Oğlum bilmiyorum, bir baktım geldi dövdü beni, bilmiyorum. Ayrıca telefonumu bilmiyor. Lan Yiğit kanka.
Uf, Gio buldum telefonu, aç oğlum, aç aç.
Hemen o telefonu kapat ve bize ver.
Siz nereden çıktınız?
Telefonu bize ver dedim.
Vermem.
Bize vereceksin.
Vermem. Neden bu kadar değerli?
Seni alakadar etmez. O telefon bize ait.
Umurumda değil, vermem.
Vereceksin.
Vermem.
Ver dedikse vereceksin. Duydun mu?